Aman kızları kim takar, takar, takar. Aman kızları kim takar, takar. Kim takar? Ben bir şey söyleyeyim mi? Suyla gibi görünür ama arkamı döndüğüm an ilk vuracak insan da sudur beni. Ben bunu bilmiyor muyum?
Betül bence e, jüriyi kıskanıyor şey anlamında. Hani jürinin hepsini kendisini sevmesini istiyor. Betül sen daha gitmedin mi ya?
Buradaki en tarz kız sensin Su. Altıncı kolyeyi sen alacaksın. Suyu destekliyorum hep, asla kendimi desteklemiyorum.
Su gelip elini öpecekmiş.
Buyursun gelen herkese kapım açık benim.
Anne, anne yaktın beni.